Teşekkür ediyoruz. Denizli'mizin ilk Süper Lig hakemi ve gözlemcisi, yıllarca Denizli'de üst düzey hakemlik ve yöneticilik yapmış, kiminin öğretmeni, kiminin müdürü olmuş, imkansızların imkansızını başarmış Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu Başkanı olmuş Sayın Ahmet İbanoğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Güzeldi. Çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, Pamukkale Belediye Başkanım, Merkez Efendi Belediye Başkanım, Genç Spor İl Müdürüm, Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanımız, Futbol Antrenör Derneği Başkanım, kurumlarımızdan gelen çok değerli temsilciler, Spor Bilimleri Fakültesi Dekanımız Yunus Hocam burada, sağ olsunlar. Önceki dönem ayak izlerini takip ettiğimiz kıymetli büyüklerimiz, abilerimiz, arkadaşlarımız, dostlarımız, sevgili İl Hakem Kurulu Başkanımız, Dernek Başkanımız, genç hakemlerimiz, değerli basın, burada sizlerle bulunmak hakikaten çok farklı duygulara götürdü, 80'lere götürdü. 80'lerden itibaren aktif olarak görev aldığımız sürecin öncesine de gittik. 47'li 50'li yıllara gittik Denizli'nin tarihi fotoğraflarıyla alakalı. Öz cümle duygulu bir ortamda bulunmakta mutlu olduğumu belirterek çok değerli katılımcılarımıza, başkanlarımıza, çok değerli kardeşlerimize, dostlarımıza öncelikle saygı, sevgilerimi ileterek hoş geldiniz demek istiyorum. İyi ki varsınız. Tabii takdim ve selamlama güzel ama 1980 yılında geldiğim Denizli'de sporun içerisinde buldum kendimi. Esasında aile olarak da sporun içerisindeyiz. Hepiniz yakından tanıyorsunuz. İki tane abim, iki büyüğüm, ikisi de beden eğitimi öğretmeni oldular. İkisi de futbolun içerisinde oldular. Bir tanesi atletizmde milli takımda atletizm yaptı, koştu. Diğer abim ilde futbol oynadı.
Onlar futbol ön teker oldu. Ben de arka tekerden giderek spor alanında yönetici olarak görev almayı düşünürken rahmetli babam dedi ki, oğlum dedi, iki abin de top peşine düştü. Sen bari dedi top peşine düşme. Çünkü top peşine düşmek yani zaman kaybı. O zaman böyle bir istikbal yok. Hakemlik değil. Futbolda çok önemli bir istikbal yok. Yani önemli bir gelir de yok. Sonradan bu gelirler oldu. Sen dedi hiç olmazsa abin gibi gitme falan. Evet peki dedik. Ama biz sonradan yine futbolun içerisinde hem de tam göbeğinde bulduk kendimizi. 1980 yılında Denizli'ye geldiğimde abilerim buralardalar. Onlarla beraber ne yapacağım? Kahveye gitmeye başladım. Başka kusura bakmayın biraz açıldı. Kahveye gidiyorum, sigara içmiyorum. Akşam eve geleceğim, sigara üzerim şey kokuyor. Sigara içenler yanlış anlamayın lütfen. Gerçi biraz yanlış da anlayın, içmeyin de. <laughs> Sigara kokuyor içmediğim halde. Ya dedim böyle olmaz. Burada Denizli'de o zaman Pamukkale Ortaokulu vardı bilirsiniz Denizli'de eski yaşayanlar. Sonra Sevil Kaynak oldu şimdi eski yıkılan cezaevinin yanında. Orada çalışıyorum. Baktım olmuyor. Abimler ne yapacağız? Böyle olmaz. Benim ömrüm böyle geçmez. Kahvede oyun da oynamayı sevmiyorum. Ondan sonra gel gidelim, Denizlispor maçına gidelim. Maçta gitmeye başlarken aday hakem kursu açıldı. Gel dediler, sen aday hakem kursunu açalım. Ve o şekilde kursa başladık. Kursu tamamladık. Kurs bitti. 6 ay yine hakemliğe başlayamadım. Korkudan, çekindiğimiz için. Baskı hala devam ediyor. Baskı sadece ağızdan çıkanlarla alakalı değil ki. Değişik şekillerde baskılar geliyor, manevi baskı geliyor, başarısız olma endişesi falan başlayamadım. 6 ay sonra başladım. Benimle birlikte kursta bulunan burada iki tane arkadaşım var. Hüdayi Ersan burada, Bülent Özen'i gördüm burada. Başka var mı benimle birlikte? Ondan sonra önümüzden, bizden önceki dönemden Sayın Hasan Ala var. Az önce lakabını da söyledi sağ olsun. Hüseyin abim var, Hüseyin Akçan. Ve sonra işte Ali Sandar, Mehmet Hoca falan derken böyle bir ekip olmaya başladı. Derken fazla uzatmayayım. İşte klasman, elimize bayrak verdiler. Ahmet şöyle bayrak sallıyor, böyle bayrak sallıyor derken bizi gazlıyorlar. Arkasından üçüncülüğe göreve gitmeye başladık. Diğer taraftan 2 yıl sonra C klasman dediğimiz 3. ligde hakem olarak görev almaya başladık. O aralar A, C'den işte B klasman dediğimiz ikinciliğe, birinciliğe, hatta bir tanesini de hemen küçük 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 anekdotlarla gireceğim. Kusura bakmayın başkanım biraz. Çünkü isterler bunlar, ben konuşmadım mı? Sayın Başkanımızın hemen arkasında bir arkadaşımız oturuyor. Yakından tanıyorsunuz Fazıl Bey de Altıntaş. Bir maçta beraber gittik, bayrağı kaçırmış, bayrak arıyor. Ben onu arıyorum, offside mı değil mi? O da yerden bayrak arıyor.
Ve oradan sonra ikinci lige işte terfi ettik. Ya oluyor mu falan derken ya ikinci lige kadar düdük çalmaya başlayınca birincilik niye olmasın? Böyle bir pozisyon derken 1990 yılında Süper Lig yoktu. O zamanlar birincilik hakemliği vardı. Birinci lige terfi ettik. Çok şükür bu bir ilk oldu bizim için. Ama şöyle o zamana kadar Denizli'de önümüzde ikinciliklerde maç yöneten abilerimiz var. İşte burada iki tanesi burada. Bu arada Hakk'ın rahmetine kavuşmuş çok değerli abilerimizi de şükranla, minnetle, saygıyla anıyoruz. Mekanlar cennet olsun. Onlardan da çok şey öğrendik. Derken birinciliğe geldik. Yani şimdi Süper Lig hakemliğine. Orada bir süre görev, 5 yıl sonra tekrar bir sakatlık, yine bir alta düşme. O zaman ikincilik A kategorisi falan şeklindeydi. Tekrar düdük çalma falan. 17 yıl profesyonel ligler. Daha sonra 2001'de hakemliği bıraktık. Sakatlık 43 yaşında yine nüksetti. Hakemlik artık taşımaz oldu beni. Ayrıldık. Daha sonraki süreçlerde işte değişik birimlerde görev aldım. Dernek yönetimleri, İl Hakem Kurulu Başkanlığı yaptım. Türkiye Faal Futbol Hakemleri Derneğimizin genel merkezinde çalıştım. Az önce konuşmalar başlarken bizde şöyle bir yapı var, karışmasın. İlde iki tane yapı var. Bir tanesi il hakem kurullarımız var. İl hakem kurulları hakemliğin illerde bağlı olduğu birimlerdir. Hakemlerin eğitimleri, çalışmaları, atamaları, antrenmanları, koşulları onlar tarafından yürütülür. Hakem ve gözlemcileri oradan yürütürüz. Bir de hakemlerin sosyal bir örgütü vardır. Bu da Hakem Derneğimizdir. Türkiye Faal Futbol Hakemler Derneği. İki başkanımız da konuştular. Şu anda da Türkiye Faal Futbol Hakemler Derneği Genel Başkanımız Abdurrahman Arıcı'dır. Bilirsiniz Sayın Başkanım geldi gitti. O da 81 ilde örgütlüdür. İl Hakem Kurulları işin teknik atama eğitim tarafında, derneklerimiz de sosyal yapı tarafında. Buralarda görevler derken futbolun verdiği bize çok güzel şeyler oldu. Bu güzellikler içerisinde işte hem eğitimci, okullarda yöneticilik görevlerim, arkasından da Gözlemciler ve Temsilciler Kurulu vardı. Rahmetli Hasan Doğan Federasyon Başkanı iken öyle bir tasarrufta bulundu. Orada bir süre hakemlik, hakem hocalığı, eğitmenlik, mentörlük, yöneticilik, gözlemcilik derken tam 42 yılım bu camiada geçti. 2022-23 sezonunda, geçtiğimiz sezonda da Sayın Mehmet Büyükekşi Başkanlığı'nda oluşan Futbol Federasyonumuz Merkez Hakem Kurulu oluştururken bizi de bu kurulun içerisine dahil etti. O kurulda PİMİK dediğimiz Profesyonel Müsabakalar İcra Kurulu var. Başkan, başkan vekili ve bir üçüncü kişi o kurulda devam ettik. Daha sonraki süreçte de yenilenen kurulda devam ederken sezon bitişinde federasyonumuzun genel kuruluyla birlikte yeni Merkez Hakem Kurulu oluşturulurken böyle bir görev bize uygun görüldü. Merkez Hakem Kurulu Başkanlığı'na bizim atanmamızla ilgili bir federasyonumuzun, Sayın Başkanımızın da yazmış yönetim kurulumuzun bir teveccühü oldu.
Geldik Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu Başkanlığı. Evet, adı güzel, ağırlığı çok fazla. İnsanların ümit beslediği bir alan. Türkiye'de 10 bine yakın hakem var. 10 bine yakın hakemin adalet dağıtmasını sağlayan, adalet onlara görev veren, maçlarda başarılarını organize eden, başarılı olmalarına destek veren, eğitimlerini, planlamalarını, antrenmanlarını, seminerlerini, gelişimlerini organize eden kurulun başı. Geldiğimiz yer burası. Buraya gelene kadar biraz hikayemi anlattım ama tabii 13 yıl Genç ve Spor İl Müdürü olarak Denizli'de görev yaptık. Bu süreçte bizim için çok önemli bir deneyimdi. Bu deneyim sürecinde en büyük desteğimizi de ilimizin üst düzey yöneticilerinden gördük. Sayın Valilerimizin yanı sıra Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız da benim başladığım zaman belediye başkan yardımcımızdı ama belediyenin içerisindeydi. Tesislerin yapılması, işbirliği konularında çok büyük desteklerini gördük ve hala da ilimize bu destekler devam etmekte. Daha sonraki süreçte kurulan Büyükşehir'le beraber Büyükşehir Belediye Başkanlıkları Başkanlığımızın yanında ilimizde belediye başkanı görev alan çok değerli belediye başkanlarımız. Onların da emekleri çok oldu. Az önce anılara gittim, baktım orada 1947'li 50'li yıllardan Denizli Stadı'nın fotoğraflarını gördüm. O stat 1985'lerde elden geçti, revize edildi. O zaman da abim beden terbiyesi şeklindeydi, beden terbiyesi bölge müdürü şeklindeydi katkıları o zamanki hizmetlere ve o saha büyüdü. O saha büyümezden önce Denizlispor'un çift kale antrenmanlarına gidiyorduk. Hatırlarsınız Sayın Başkan. Denizlispor'un antrenmanında böyle 3000-4000 kişi oluyordu burada. Kavak ağaçlarında maç izledik buralarda. Stadın etraflarında falan. Yani bu süreçlerle gelen bir spor kültürü, 42 yıllık bir ömür, futbol geçmişi, bu ömrümüzün büyük kısmını spora adadık. Eğitimci kişiliğimizle beraber yürüttük. Bu nedenle çok kişiden yararlanmaya çalıştık. İlimiz özellikle 2002'den sonra, 2003'ten sonra tesisleşme yönünde çok büyük atak yaptı. Bütün illerde bu tesisler yapıldı. Denizli'de bir tek şehir stadımız vardı. Sonra Atatürk Stadı oldu adı stadımızın. Bir tek stat varken bugün ben ayrılırken 58'di. Sanıyorum şimdi 70'e vardı. Belki 300'ün üzerinde halı sahamız var. Spor tesisleri bollaştı. Bir tek o deniz stadı da topraktı. Denizlispor ilk şampiyon olduğu zaman zemin çimleme yapılmıştı. Böyle bir süreçten sonra hakikaten bu kadar tesisleşme, bu kadar bilim ve teknolojinin geliştiği bir süreç içerisinde hakemlerimizin de bilgiye kolayca ulaşmaları ve onların kendilerini geliştirmeleriyle ilgili bir dönem oldu. Değerli arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, Bu hikayeyi özellikle <clears throat> anlatmadım. Bunu bilmenizi istiyorum. Nasıl gelinir konusunda sakın yılgınlık göstermeyin. Yorgunluk göstermeyin. Yorulsak dahi çalışacak bir alandayız. Haftanın 7 günü çalışacak bir alandasınız. Çünkü elinize düdüğü ya da bayrağı aldığımız zaman oralarda adaleti dağıtacak olan sizlersiniz. Adil, doğru kararlar vermemiz lazım. Bizlere güven duyulması lazım. O nedenle sizlere çok büyük iş düşüyor ama sabır ve inatla çalışma bunun temelinde yatıyor. Bu bağlamda biz de bu sorumluluk ve yetkilerimizi gelecek nesillerdeki kardeşlerimizin, gençlerimizin hizmetine kullanacağız. Bakın UEFA'da çok güzel maçlara gidiyor arkadaşlarımız. Avrupa liglerinde maçlara gidiyor. Avrupa'da tertemiz geliyorlar ama Türkiye'deki şartlar biliyorum çok zor. Bu şartlar altında herkesin kazanmayı istediği bir süreçte siz doğru ve adil olanı yapmak durumundasınız. O nedenle hem beyin olarak, mental olarak hem de fizik olarak daima hazır olmamız lazım. Diğer taraftan benim bir klasik örneğim vardır. Bu işi evet burada yaparız ama çok daha ileri aşamalara taşımak için de kendinizi çok iyi geliştirmemiz gerekiyor. Herkes FIFA hakemi olacak diye bir şey yok. Derim ki başkanım arkadaşlarımıza, evet normal çalışırsanız Çameli ile Gürpınar arasında gider gelirsiniz derim. İlde de maçlar yönetirsiniz. Ama ormanı görüyorsak, meşhur hikayede olduğu gibi Türkiye ligleri ve Avrupa'ya da maçlara gidiyorsunuz. İşte burada giden arkadaşlarımız da örnekte olduğu gibi oturuyorlar. Onlar da bu yolları kullandılar ve kendilerini geliştirerek ülkemizi dışarıda temsil etmeye çalıştılar. Bununla ilgili de biz de yeni dönemde yeni projeler peşine düştük. Projelerden bir tanesini Denizli'de çok yakında paylaşacağız. Pamukkale Üniversitemizde Spor Bilimleri Dekanımız Sayın Profesör Doktor Yunus Hocam, Yunus Aslan buradalar. Bugün rektör hocamızla da görüştük. Üniversitelerimizin antrenörlük bölümlerinde aday hakemlik kurslarının sürecini başlatacağız. Ve bu modeli Denizli'de pilot uygulama olarak başlatıyoruz. İnşallah ülkemizdeki diğer spor bilimleri fakülteleri içerisinde bunu koyacağız. Oralarda aldıkları kurslarla sertifikasyonlar yapılacak. Sertifikasyon alan kişi gelecek il hakem kursu karşısına ben aday hakem kursunu tamamladım. Bundan sonra sizdeyiz. Böyle bir çalışma. Diğer taraftan Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümü. İnşallah bu süreçte 100. yılda da 100 genç hakem projemiz var. Alt liglerden özellikle bölgeselden, ilden yukarıya doğru 100 tane genç hakemi değişik tekniklerle onları tespit edip bunları geleceğe hazırlamak ve önümüzdeki 10 yılın, 15 yılın hakemleri yetiştirmek istiyoruz. Bunlar hep beraber başlayacağız. Bunlar bir rüya da olabilir, bir hayal da olabilir ama hayallerle başlamamız lazım. Diğer taraftan arkadaşlar, hayaller güzel, başarmayı hayal etmek lazım.
Sabır, dürüstlük, güven ve çalışkanlık sizi buluyor. Siz yeter ki doğru olun. Siz yeter ki doğru olun. Benim atanmam sürecinde bizi sizler tanıyorsunuz. Gönülden destekler verdiniz. İyi dileklerinizi aldık. Denizli'de bulunanlar tanıyor. Ülkenin genelinde hakem camiası birbirlerine çok yakın tanır. Birisi Edirne'de öksürse anında Van'da duyulur deriz. Böyle bir camianın içerisinde bu göreve gelmiş olmak bizim için çok önemliydi. Haklarını helal etsinler inşallah. Rahmetli anamın babamın çok duasını aldım. Onların duaları da bizler için çok kıymetli. Sizler de elbette bu süreçlerde annelerimize, babamıza hepimiz bakacağız. Elbette yanlara da göstereceğiz ama bu dualar çok önemli. Diğer taraftan yeni sezon elbette başlayacak. Az önce konuşmacı arkadaşlarımız teknik olarak söylediler ama ildeki hakem sayısı, işte Türkiye'deki hakem sayısı da söyledim ben. 7000 civarında lisanslı var. Aday hakemlerle birlikte bu süreç sayı 10.000'e varıyor. Ama bunların organizasyonu ile ilgili ciddi bir çalışma, ciddi bir organizasyon ve ciddi bir sorumluluğumuz var. Denizli'deki spor ailesi de, işte taban birlikleri, az önce sayılı arkadaşlarımız, başta belediye başkanlarımız, Genç ve Spor İl Müdürümüz, Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanımız, taban birliklerinde Antrenörler Derneğimiz, Saha Komiserler Derneğimiz ve üniversitemiz, spora gönül veren çok değerli dostlarla Denizli'deki çıtayı daha yükseğe taşımak hepimizin görev olması lazım. Bu görev bilinci içerisinde bugün açılışa katılan çok değerli arkadaşlarımıza, dostlarımıza teşekkür ediyorum. Ümit ediyorum ki önümüzdeki süreçte daha güzel şeyleri paylaşmak isteyeceğiz. Ama bir teşekkür daha özel olarak burada yapmak istiyorum. Arkamda, yanımda yıllar yılı ailem oldu. Çocuklarım oldu. Onlar bizim için çok kıymetli, sizler için de çok kıymetli. Ben en özel teşekkürü burada bu yolculukta bana büyük destek veren, emek sarf eden eşim Gülistan Hanım'a teşekkür etmek istiyorum. İnşallah sizlere de bu süreçte, bu yolda eşlerinizden bu destekler gelsin. Çünkü onların destekleri olmazsa bizim yol almamız konusunda biraz zorlandığımız da bir gerçek. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Saygılar sunuyorum. 2023-2024 futbol sezonunun hayırlara vesile olması diliyorum. Hakem kardeşlerimize, spor camiasına, futbola gönül veren kulüp yöneticilerimize, antrenörlerimize, teknik adamlarımıza, tüm paydaşlarımıza başarı dileklerimle saygı ve sevgiler sunuyorum.